Fantezi Çemberi'nden hepinize merhabalar. Bugün normal sezonu açtık N B A'de ve ben de e, dördüncü bölümde tam maçlar bittikten sonra fantezideki ilk gün olan e, Boston Celtics, New York Knicks ve Los Angeles Lakers, Minnesota Timberwolves maçlarını değerlendirmek istedim. Özellikle fantezi açısından. Arada sırada böyle işte formda olan oyuncuları konuştuğumuz, sakatlıkları, takasları konuştuğumuz bölümler olacak ama sezon daha yeni açılmışken işte rotasyonları, e, takımlarda dikkat ettiğimiz belli başlı detayları mercek altına almak istedim. Kısa bir bölüm olacak ancak maçları ve e, özellikle takımları dediğim gibi değerlendireceğiz. Bu arada kusura bakmayın, e, box score'dan yani aslında basit bir e, editle e, sizlere yorumluyorum. Ancak e, ileride bunu birazcık daha profesyonel bir hale getirebiliriz bence. New York Knicks Boston Celtics maçıyla başlayalım. Açıkçası fantezi açısından konuşacak olursak Boston belki de en az soru işareti barındıran takımdı bence. Yani oyuncuların top çalma, blok ve biraz da üçlük isabetlerine göre fantezi değerleri bence aşağı yukarı belirlenecek. E bu da biraz şans, birazcık bizim elimizde olmayan şeyler aslında. E, Boston'la alakalı söyleyecek gerçekten çok bir şey yok. İnanılmaz bir takımlar. N B A tarihinin üçlük rekorunu kırmaya ramak kalmıştı. E, yirmi sekizde eşitlediler Milwaukee'nin rekorunu ancak ondan sonra bir türlü üçlük atamadılar. Sanırım son on üç veya on iki üçlüyü kaçırdılar. Zaten artık garbage time'dı. Yedek oyuncular girmişti. Benim bu takımla alakalı tek merak ettiğim konu fantezide ilk beşleri tamamıyla zaten fantazi opsiyonu. Onları kesinlikle e, el üstünde tutuyoruz. Yedekten Luke Kornet'in yirmi dakika oynadığı bir senaryoda fantazi opsiyonu olabilir mi? Bunu açıkçası merak ediyordum. Cevabını tam olarak alamadık bence. Çünkü değişik bir maç oldu. Klasik bir pivota karşı belki Luke Kornet'i daha çok kullanabilir Boston. Ben Kornet'i beğendim. Ee, yirmi dakika oynarsa bence kadrolu da olur. Ancak e, tam bir şey söylemek mümkün değil. Yine de çok güvenmemek lazım diye düşünüyorum. Onun dışında yani Boston'a hakkında ne söylesem e, çok açıkçası emin değilim. Çünkü Tatum muazzam bir maç oynadı. Onun dışında topu harika paylaştı tüm Boston takımı ve çok iyi şut attılar. New York'ta onları gerçekten hiç durduramadı. Ee, az sonra zaten New York'a da geleceğiz. Ama Boston cephesinde e, açıkçası çok bir şey görebildiğimizi düşünmüyorum. Kaldıkları yerlerden devam ettiler. Harika bir performans. Söyleyecek bu kadar herhalde Boston'la alakalı. Ancak New York cephesine e, uzun süre e, konuşmamız gerekebilir. Hem çok kötü oynadı New York hem de bence çok, yani belki de N B A'nin en sığ kadrosuna sahipler ve bu takımın çok fazla eksiği olduğunu gördük. Hem ilk beşte çok ciddi eksikleri var hem de yedeklerde çok ciddi eksikleri var. Yani bu kadar ciddi iki tane takas yapan bir takımın en azından ilk beşindeki parçaların artık yapboz gibi birbirine oturduğunu hissetmemiz lazım. Bu takımla alakalı benim herhalde en ciddi sorunlarımdan bir tanesi. Birincisi ikinci top yönlendirici yok ilk beşte ve yani reboundçu olarak da ciddi eksiklikleri var. Bunda yani Celtics'in reboundlara çok iyi saldırdığını ve New York'u yıldırdığını da gördük maç içinde.
Oyunculara tek tek gelirsek O G Anunoby inanılmaz kaçak oynadı. Yani hatta bir yerde transition'da tamamıyla Boston'lı bir oyuncuyu da bomboş bıraktı. O G'yi karakter olarak biraz böyle maalesef. Daha iyi şut attığı günler olacaktır. Daha çok top çalma blok yaptığı günler olacaktır. Ama hiç iyi bir sinyal vermedi diyebilirim. E, Mikal Bridges ondan daha iyi gözüküyor istatistiksel olarak. Ancak onu da söylemek lazım ki Mikal Bridges herhalde maçın en kötü oyuncularından biriydi. İlk yarıda facia bir ilk yarı oynadı. E, Tatum'un bu kadar iyi istatistiklerle e, maçı bitirmesinde belki de baş sorumlu. Çok kötü bir savunma performansı. Zaten Tatum da çok iyi eşleşebilen bir oyuncu değil. Birazcık da açıkçası Thibodeau'yu da ben suçluyorum bu konuda. Ancak Bridges gerçekten kötüydü ve yani Bridges Phoenix'te e, iyi bir fantazi opsiyonuydu genel olarak. Verimlilik ve top çalma blok üzerine bir fantazi oyunu vardı. Ya burada nerede olacağını göreceğiz. Daha henüz bu konuda bir e, kanıya varamadık. Şut stiliyle alakalı çok ciddi spekülasyonlar vardı. Açıkçası bu konuda da tam bir kanıya varamadık ama e, şut stili çok hoş gözükmüyor, onu söyleyebilirim yani. Brunson da oynadığı sürede etkiliydi aslında, yani şutlarını soktu. Zor şutlar soktu bu arada. Ancak e, yani takım kurgusunda ciddi sorunlar var. Yani özellikle şunu belirtmem lazım ki Josh Hart bu takım için çok çok değerli bir parça. Yani hem reboundlarda olması hem işte Boston, eski Boston Celtics'ten hep örnek veriyorduk. Hani Marcus Smart kimse sorumluluk almayınca boyundan büyük işlere kalkışıyor diye. Bu takımda Josh Hart'ın bunu yapmasını gerektirecek çok fazla senaryo olacak bence. Josh Hart bu maçta ayakta kalan nadir Knicks oyuncularından biriydi bence ki yani çok da iyi oynadığını söyleyemeyeceğim. Bir de Karl Anthony Towns'a geçelim. Yani bence Karl Anthony Towns e, pivot olduğunun tam olarak farkında değildi. E, çok korkaktı bence yani savunmada. Bir de şu konuyu eleştirebilirim Karl Anthony Towns'la ilgili. Biraz zamana ihtiyacı var bence. Yani Karl Anthony Towns dedim ya hani ikinci top yönlendiricisi yok bu takım diye. Bence tepede birazcık daha topu yönlendirme işine de e, daha dahil olabilir diye düşünüyorum. Minnesota e, zamanında Chris Finch ilk gittiği zaman oraya Karl Anthony Towns'u bir ilk iki ay böyle kullanmaya çalışmıştı. Bence Tom Thibodeau da buna benzer bir şey deneyebilir. Çünkü bu takımda ya Brunson dışında gerçekten top trafiğini sağlayacak bir oyuncu yok. Zaten az sonra Minnesota maçına da geleceğiz ama yani Knicks Randle'ı arıyor, Minnesota Towns'u arıyor gibi bir şey oldu bence. Towns bence çok kötü oynamadı ama takımdan çok kopuktu. Ya bu da zamanla olabilecek bir şey. Ancak bu takımla alakalı Minnesota ile yapacağım değerlendirmeye karşı en büyük fark şu. Ya bu takımın değiştirebileceği bir parça yok. Minnesota'da yedi sekiz tane oyuncu var. Rotasyonda formda on oyuncu kullanabilirsiniz. Bu takımın böyle bir şansı da yok. Bu takımın altıncı adamı Miles McBride harika bir maç oynadı, e, kendisi açısından. onda sekiz, e, yirmi iki sayı, iki asist, rebound yok, top çalma yok, blok yok. Şimdi Miles McBride'ı ekleyebilir miyiz diye bir tabii ki soru oluşuyordur bence insanların kafasında. Benim fikrim çok gerek yok. Çünkü Miles McBride harika bir fantezi oyuncusu değil.
Her maçta onda sekiz atmayacağına göre on iki sayı, işte üç rebound, üç asist. Hadi on, on, on üç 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 olsun. Sizi mi kıracağım? Yani ciddi bir top çalma eklemediği sürece veya üç üçlük bulmadığı sürece, ki yani öyle bir oyuncu da olduğunu sanmıyorum. ikinin üstünde kalacaktır. Ama üç bence çok absürt bir rakam. on üç sayı civarında kalan bir oyuncu için. Bence fantezide kesinlikle kadronuza almanız gereken bir oyuncu değil. Ha, denemek isterseniz elbette buyurun. Ancak Miles McBride'ın e, yani herhangi ilk beşte herhangi bir oyuncu sakatlanmadığı sürece ben çok değerli bir fantezi oyuncusu olduğuna inanmıyorum. Bence profili buna çok müsait değil. Top çalma ve üçlükte çok ciddi bir artış gösterirse farklı şeyler konuşabiliriz. Onun dışında ya çok derin ligler için söyleyebileceğim şey, bence Ariel Hukporti Jericho Sims'den daha iyi bir basketbolcu. Jericho Sims'i Pacers maçındaki rezaletliklerini de gördükten sonra ben artık yani N B A'den en kısa sürede uzaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Hukporti sadece altı dakika oynadı ama benim için Jericho Sims'den iyi olduğunu görmeye yetti diyebilirim. Geldik Minnesota Lakers maçına. Minnesota Lakers maçında tam bir Anthony Davis dominasyonu izledik diyebilirim. Yani LeBron James'in olmadığı dördüncü çeyreğin sonunda bile, ortalarında bile Anthony Davis maçı tuttu ve tek başına liderlik etti. Arada sırada topu dağıttı, birebir oynadı. Ve yani Lakers'ın artık hani bir A bir B'den ziyade artık birinci oyuncusu net Anthony Davis diyebiliriz. Kusura bakmayın, Lakers benim N B A'de en az izlediğim takım. Ee, bu yüzden hani çok net yorumlar yapamayacağım belki de ama Hachimura'yı çok istekli gördüm. Gerçekten çok aç ve çok istekli başladı. Hachimura çok iyi bir fantezi oyuncusu değildir. E, Wizards'daki e, istatistiklerine aldanmayın. Ben Wizards'da kendisini izlemiş biri olarak söyleyebilirim ki benim hayatımda izlediğim en iyi Hachimura bu. E, çok daha konsantreydi, çok daha derli toplu gözüküyordu. Fena da oynamadı. E, ekle, ek, yani eklemek konusunda da şöyle bir şey söyleyebilirim. Hachimura geçen sene sadece şut yüzdesi aslında kalburüstü olan bir oyuncuydu. Eklenmeli mi derseniz de yirmi yedi dakikada geçen sene bunları yapmış. otuz dakika aldığı sürede sanırım on iki takım bölgesine giriyor. Yani sanırım eklenebilecek bir oyuncu kategorisine giriyor. Ben açıkçası Hachimura'yı eklemezdim ama takımınızda böyle bir derinlik eksiği varsa bence deneyebilirsiniz. Onun dışında yani Austin Reaves'i çok beğendim. Bence çok olgun bir maç oynadı. Reboundlara saldırdı. Takım ne gerekiyorsa onu yaptı diyebilirim. Ancak Reaves, D'Angelo Russell'dan görece hayal kırıklığı, e, hayal kırıklığı yaratan bir istatistik kağıdı e, görüyorsak aslında toplamda on ikide bir üçlük atmaları. Bunun sebebi Lakers otuzda beş atmasına rağmen e, zaten maçı kazanıyorsa ne kadar dominant olduğunu siz düşünün. E, fantezi açısından bakacak olursak bence bu takımın yedek kadrosu kesinlikle e, hiç düşünmemelisiniz yani eklemeli miyiz diye. Çünkü yani Dalton Knecht de gerçekten tabii iyi bir parça hücumda.
Çaylak olmasına rağmen. Ancak o dakikaları bulamayacaktır bence. E, o yüzden yani bu takımda belki Hachimura, onun dışında e, bence kadroya eklenecek biri yok. Ancak şunu söyleyebilirim. LeBron birazcık daha e, normalden e, hani ipleri Davis'e bırakmış diyebilirim. Yani o yüzden LeBron'u eğer ikinci turdan aldıysanız belki de bir hayal kırıklığı olabilir bu sezon ama ya tek maçta da çok okuma yapmamak lazım bence. E, her şey değişebiliyor biliyorsunuz yani. Ama Davis'in birazcık daha dominant olduğunu söylemek lazım. Eğer sağlığını korursa ben Davis'in bu sezon ilk üçte bitireceğini düşünüyorum açıkçası. Onun dışında bence Reaves de, D'Angelo Russell da, LeBron da çok üzmeyecektir herhalde. Minnesota'ya gelecek olursak ise Minnesota bence çok dağınıktı. Yani bu takımla alakalı benim en büyük soru işaretim Naz Reid, Donte DiVincenzo, Conley, Edwards, Gobert, Randle, McDaniels. Burada yedi tane oyuncu saydık. Ya bunların en azından iki tanesinin hayal kırıklığıyla sezonu tamamlaması lazım bence fantezi açısından. Ben McDaniels'ın çok daha fazla oynayacağını düşünüyorum. Zaten faul problemine girdi. Ancak yani onun dışında da rotasyonda biraz geride kalmıştı. Yani bilmiyorum. Bu takımla alakalı herhalde en büyük soru işareti yani birileri patlayacak. Mike Conley facia bir maç oynadı. Çok kötüydü. Şut kaçırması dışında da çok dağınık gözüktü zaten. Eksi yirmi iki ile tamamlamış. Her maç bu kadar kötü olmayacaktır. Ama bu takım gerçekten de korkutan bir rotasyona sahip bence. Bu maçtan çok çıkarım yapmak istemiyorum. Çünkü elbette değişecektir. Yani bu takımın birazcık e, oturması zaman alacaktır diye düşünüyorum. Ve yani bence Randle e, hiç hazır değildi bu takıma. Hem enerji olarak hazır değildi hem savunma konsantrasyonu yerlerdeydi. Takım genel olarak savunmada çok kötüydü. Transition da çok kötüydü. Ama Randle'ı ekstra kötü olarak e, sıralayabilirim. Onun dışında yani atması gereken şutları atmadı. Atmaması gereken şutları attı. Yani çok tereddütte kaldı. Nickeil Alexander-Walker mesela tam tersi. Çok iyi bir enerji verdi aslında yedekten gelip ama Randle'ın e, bu takımla birazcık daha oynaması, birazcık daha takıma alışması lazım diye düşünüyorum. Gobert'in bence yeri garanti burada. Zaten kontrat da imzaladı yeni ve yani Naz Reid'in e, pivot olarak ne kadar kötü bir savunmacı olduğunu yine gördük. Her pozisyonda Naz Reid'e oynadı Lakers ve boyalı alanda çok ciddi bir üstünlük kurdu. Bunu da ben hani Naz Reid'e çıkarıyorum. E, Naz Reid'in dört numarada yani Gobert'in yanında oynaması daha olumlu. E, McDaniels dört numaraya kayabilir. Çünkü DiVincenzo geldi. Randle dört numara oynayacak. Ya bu takımda çok fazla oyuncu var. Rotasyonda sürekli olarak bir düzensizlik olabilir. İşte formda olan oyuncu birazcık daha oynayabilir veya beğendiğiniz oyuncuda bir sorun görebilirsiniz. Ee, Conley ile alakalı da yani benim bir endişem vardı Naz Reid'le beraber. Bakalım göreceğiz. Yani e, bu takımla alakalı şu an çok fazla net bir yargı yapmak istemiyorum. Yargıda bulunmak istemiyorum. Lakers çok fizikli bir takım ve fizik olarak da yani değişik bir şekilde e, belki de ligin en yırtıcı takımlarından birini ezdi aslında fiziksel olarak. Bu yüzden ben Timberwolves'u hiç hazır görmedim. Birazcık daha onlara zaman tanımak lazım bence ama bu yedi oyuncunun da rotasyonda aslında söz sahibi olması ve yanlarında Nickeil Alexander-Walker gibi şut soktuğu zaman e, N B A'de belki de her takımda yirmi beş otuz dakika aralığında oynayabilecek bir oyuncunun olması e, çok huzursuzluk verici. E, bunu söyleyebilirim. Gobert hariç ve Edwards hariç bence herkes tehlikede. E, Edwards'ın da e, aslında iyi oynadığı bir maçtı diyebilirim yani. Onun dışında dediğim gibi biraz daha bakmak lazım. Son bir not olarak da şunu söyleyebilirim. Rob Dillingham oynamadı. E, rotasyon dışında kalacak gibi gözüküyor. Arada sırada belki garbage time'da oynar. Joe Ingles'la kapışır ama e, Rob Dillingham için de birazcık daha e, sakin bir çaylak senesi olacak gibi diyebilirim. Yarın e, aslında bu on N B A maçının e, oynandığı günün hemen ardından e, bir tane daha program yapacağız. O tabii ki birazcık daha uzun olacak. Çünkü on N B A maçını, yani yirmi takım birden ilk maçlar olduğu için uzun uzadıya konuşma fırsatımız olacak. E, tam da aslında maçlar bittikten sonra ben bu programı çekiyor olacağım. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Big O Sports'ta kalın. Hoşça kalın.